Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel ve çok romantik bir videoyla yine ekranlardayız. Evet arkadaşlar, Hanker çifti muhteşem bir evleri varmış ve evleriyle ilgili röportaj verdi ve birçok soruları yanıtlamış oldu. Evet arkadaşlar, gerçekten de Hanker çifti birlikte yaşıyor ve birlikte ev görüntüleri gelmiş oldu. Muhteşem bir kare. Esrarengiz görüntüler yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen müthiş bir videonu sunmaktayız. Hanker çifti birlikte ve mutlu mesut yaşıyor. Hiçbir yanlış sözler gerekmez. Çünkü onlarla ilgili bir şey yok zaten. Onlar birlikte birbirine çok aşık ve çok mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Çok yakın zamanlarda mutlu haberlerimiz olacak sizler için. Hanker çiftiyle ilgili onların evlilik kelimeleri olacak ki bakalım evliliklerini, düğünlerini ne zamana planlıyorlar.